Zaten hepsi işte geri bile sattı hemen öyle şey yapınca. Ha, hiç anladım ki. Soğuştu. Oradan döndü. Aydın önden gidiyor bu sırada.
Anne bardaklarınızı ne yaptınız?
Ay camlar kaçıyoruz. <clears throat> Bunlar hepsi küçükler.
Altlardan aldı zaten.
Yok sayılır. Bugün azıcık tepelerde var. İstemiş birisi. Özel ona topla.
Şimdi bu şeftalinin cinsi François. Lapsekimizde ilk çıkan şeftali. Bundan sonrakiler işte François'dan sonra Rich Beyler var. Menekşe diye gidiyor. Erkenci şeftalilerin en erkeni Lapsekimizde çıkan şeftali François. Boy olarak biraz küçük olmasına rağmen ekonomik yönden ilk çıkan şeftalilerden olmasından dolayı fiyatı bizi cezbetti. Bu cins şeftaliyi bahçemize diktik ve topluyoruz. Hasatı Haziran başında, aslında daha erken oluyordu ama bu seneki iklim şartlarından bir 10 gün falan geç, bütün meyvelerde olduğu gibi bunda da iklim şartlarından dolayı hasatını 10 gün geç başladık. Şimdi erken şeftali ilk şeftali olduğu için piyasada daha az olduğu için ekonomik yönden fiyatları daha cezbedici. Bunu üreticilerimiz geç şeftali de dikiyorlar buraya ama işte bunun kasada kilo bazında daha düşük gelmesinden dolayı bazı üreticilerimiz geç şeftaliye tercih ediyorlar. Ama biz imkanlarımızın böyle gerektirmesinden dolayı daha doğrusu erkenci şeftali diktik. Yerimizin buna müsait olduğuna karar verdik ve memnunuz. Şu an şeftali Haziran'da başlayacaklar. Haziran'ın sonuna doğru toplamaya başlayacak. En erkeni normal üreticiler. Ve biz Haziran'ın başında şeftaliyi hasat edip bitiriyoruz. Tabii erken yolladığımız için piyasada da talep, arz talep meselesinden az olduğu için para daha iyi oluyor, fiyatları daha uygun geliyor.
Ay camlar kaçıyoruz. <clears throat> Bunlar
Kalkandan aldı zaten onu. Az kaldı.
Aslında bu salgın olayı olmasaydı fiyatlar daha yüksek, yukarıda olabilirdi. Geçen sene 8 lira, 9 lira falandı fiyatlar. Bu sene 10 lira, 11, 12 lira civarında geliyor. Tabii canım, dünya ekonomisini etkileyen bir salgınla mücadele ediyor şu an bütün dünya. Biz de <laughs> çiftçiler olarak pazar daraldığı için korona salgınından dolayı tabii yasaklar, sokağa çıkma yasakları, şunlar bunlar, pazarlardaki durumlardan dolayı arz talep olayında biraz sıkıntı yaşanıyor.
Candan geliyor işçiler. Yok.
Kirazın da biraz daha meşakkatli hasatı. Bu kadar şeftali bu az sayıda kişiyle toplanırken bu kadar az sayıda insanlık bu kadar kiraz toplanması zor. Hasatı biraz daha zor olduğu için kirazın şeftali daha cazip geliyor bize.